Hoş geldiniz. Hakan abi sen ne yapıyorsun? Hoş geldiniz. Abi de taksisiniz yaptım. Siz de iyisiniz. Merhabalar, hoş geldiniz.
Ne haber yakışıklı?
Merhaba, hoş geldiniz. Ne haber? Sizden ne haber?
Hayırlı işler. Arkadaşlar biz taksici esnaflarımız ziyaretlerimize devam ediyoruz. Bu aralar taksi esnaflarını ziyaret de meşhur oldu. Bütün siyasi partiler taksi esnaflarını ziyaret etmeye başladı. Tabii bu akım bizimle beraber başladı. Ee, ben öncelikle şunu söylemek isterim ki biz seçimden seçime sizleri ziyaret eden siyasi parti değiliz. Yani beş sene otur otur altı ay kala efendim taksici esnafının sıkıntısı ne diye sormaya gelen bir siyasi partinin temsilcileri değiliz. otuz Mart'ta yapılacak olan bir yerel seçim var. Zonguldak'ta artık bir değişiklik istiyoruz. Yani bölgede yaptığımız hizmetleri...
Başkan siz zaten değişikliği yaptınız. Genç güzel bir nesil çıktınız. Ben başkan adayım dedim. Zonguldak'a getirdim işte. Daha güzel oldu.
Evet.
En güzeli bu.
Sizlerden de bu dönem onun için bizlere bir fırsat istiyoruz. Bunu da niye söylüyoruz?
En güzel o. Artık eski siyasetçi yüzlerden bıktığımız için böyle genç nesillerin bizim yanımıza geldiği zaman biz, biz daha çok mutlu oluyoruz.
Allah razı olsun.
En güzel artık yeter kırk yaşın üstüne, elli yaşın üstündeki insanlara bir şey anlattığın zaman yok sen M H P'lisin, yok sen AK Partilisin, yok sen C H P'lisin kimse demiyor. Onlar diyor. Ama böyle konuştuğumuz zaman bakın ne kadar güzel beyin jimnastiği yapabiliyoruz değil mi?
Doğru.
Bu işin sistemi bu.
Şimdi şunu demeye çalışıyorum ben. Beni tanıyanlar çoğunuz tanıyorsunuz. Ben de Zonguldak'ta esnafım. Esnafın halinden anlayabilen bir arkadaşınızım. E sokaktan ben en az günde bir sefer geçiyorum. E şimdi buradaki vekillerimiz, başkanlarımız e kaç sefer bu sokağın arasına giriyorlar? Herkes makamında oturuyor, makamından çıkmamaya çalışıyor. Ben sizden şunu rica ediyorum. Buraya gelen hangi siyasi parti olursa olsun, Allah aşkına bir sefer mazotun fiyatını sorun bakalım biliyorlar mı? Yani mazotun, benzinin fiyatını bilmeyen adam taksici esnafının derdini nasıl anlar? E şimdi ben şunu görüyorum. Bu dönem moda oldu. Herkes duraklara gidiyor. Efendim sıkıntınız ne? Ya beş senedir neredesiniz be Müslüman? E biz de diyoruz ki biz her daim aranızda olabilecek, sizinle beraber sıkıntılarınızda yanınızda olabilecek bir arkadaşınızız. Bu iş artık siyaset olarak görmeyin. Zonguldak'ın tümünde bir değişiklik. Bak abim diyor ki genç, heyecanlısın. Ya bu heyecanımızı bırakın Zonguldak hizmetleri olarak sizlere döndürelim. Ama artık Zonguldak'ta bir değişiklik şart.
Sizlerden rica ediyoruz. Bir sefer bizlere şans. Yapamazsak beş sene sonra gönderin biz. Bu kadar da açık ve net konuşuyorum. Sizlerin bir sıkıntısı varsa buyurun.
Vallahi bizim hiçbir sıkıntımız yok. Biz o kadar rahatız ki hiçbir sıkıntımız yok. Allah'ımıza şükürler olsun. Biz rahat bir toplumda rahat bir şekilde böyle bekleyerek bütün gelen geçenleri seyrediyoruz. Başka hiçbir sıkıntımız yok.
Herkes hemen hemen tanıyor.
Vergilere de zam yapılıyor.
Bol bol herkese merhaba diyoruz. Herkesle merhabalaşıyoruz.
Vergiler de iki katına katlanıyormuş zaten.
Bir de bizim aklımıza güzel bir rusum çıkardılar.
Evet.
Hayırlı olsun herkese, bütün taksi esnafına.
Bir de niye aldıklarını bilmiyorlar ki. Rusumu bana, Rusumun açıklamasını yapamıyorlar.
Rusumun ne aldığı, neyin adına alındığını bilinmeyen bir sistemde şu an.
Rusum toplu taşıma yapan araçlarda koltuk istikakına göre alınan paradır.
Niye ismi?
Atıyorum araba on dört kişilik, on dört kişi üzerinden alınarak, hesaplanarak tebliğ edilen bir para, rusum parası.
Rusum parası.
Doğru.
E biz, yani şimdi biz dört kişi almadan mı gideceğiz? Yani arabayı dört kişi mi alacağız? Siz geldiniz tek kişi, gidiyoruz dedin. Ben şimdi sizin rusumunuzu nasıl vereyim?
Rusum parası kaç para veriyorsunuz?
Vermiyoruz.
Yok vermiyorsunuz da kaç para normalde?
Şu anda hala var. iki yüz küsürdü ama düşürdüler mi bilmiyorum ki.
Seçim, seçim arifesinde düşürdüler.
Seçim arifesinde düşürdüler.
Düşürdüler bir şey, yüz liraya mı öyle bir şey düşürdüler.
Şimdi biz Bartın Belediye Başkanı biliyorsunuz, Milliyetçi Hareket Partili. Burada burada gezerken yine bir taksi durağındaki arkadaşımız sordu.
O yaptı mı onu?
Ee, o kadar cüzi bir rakam söyledi ki ben onu burada söylemeyeyim.
otuz lira.
otuz lira biliyoruz biz
Çingar çıkar.
otuz lira.
ya, otuz lirayı biliyoruz.
Yani senelik bunu söyledi. Dedi ki oradaki taksi durağındaki arkadaş durdur, dedi ki ya başkanım bu rusum, o zamanlarda rusum parası iki yüz küsür milyondu. Dedi ki bizden bunu alırlar, ne yapıyorsunuz Bartın'da? Dedi ki arkadaşlar biz bir sefer o da dedi duraktaki bakımı yapmak için alıyoruz. Biz taksi durağına, esnafına yüklenmek için değil. Ama taksi duraklarının en büyük sıkıntılarından biri. Şurada bir tane konteyneriniz var, kulübeniz var. Tuvaletine nereye gidiyorsunuz?
Ulu Cami falan
Ya birhaneye ya lokantaya başkanım, nereye gideceğiz?
E şimdi bir taksi durağının, bir taksi durağının bir binası olmaz mı? Şimdi buraya geliyorsa eğer bir başkan, ben açık söylüyorum. Geldim buraya.
elli sene sonra, bakın elli sene sonra biz o kulübeyi oraya koyasıya kadar akla karayı seçtik. Bak elli senelik durak burası. Onu oraya biz koyasıya kadar o binanın sahibi. O binanın sahibi geldi, biz orayı saklı böyle. En son gün geldik, hani derler ya gece kondu koydu.
Tam gece konuda oldu yani.
O gün geldik lak diye koyduk. Ondan sonra daha da kalmadı.
Şimdi de mahkeme açtılar.
Şu anda mahkemelik orası yani.
Adı avukat geldi. Kaldırım, kaldırımdan biraz ön tarafa çektik. Bina sahibi mahkemeye verdi. Niye?
Saçak parkını verdik.
Konserve kutusuna, konserve kutusunda hizmet veriyoruz. Oraya onu niye koydunuz? Görüntü kirliliği. Zaten orası konserve kutusu. Dört, kışın üç kişi yan yana geliyor, tamam.
Soğuktan korunmak için ha.
Başka hiçbir şey. Yağmurdan sepken gelmesin.
Şimdi oraya yağmurdan, soğuktan korunamazsınız. Zaten bu kadar taksi oraya sığmaz.
Ya orayı biliyor musun?
Üç kişi girer anca. Ben şurada görüyorum herkes arabalarında oturuyor.
Üç, üç arabayı biz dedik hani.
Abi En azından en azından post, postamız falan geliyor.
O niyetle koyduk bunu zaten. Öyle büyük bir şey değil.
Yazışmalarımız geliyor.
Telefonumuz var.
Şoförler Derneği'nden yazı geliyor. Belediyeden bazı yazı geliyor. En azından asabileceğimiz bir pano gibi yerimiz olsun diye şey yapıyoruz yani dert ediyoruz.
Şimdi şöyle, televizyon programını seyreden arkadaşlar var mı ben televizyona çıktığımda? Ben bunu iki ay önce söyledim. Bütün taksi duraklarına durak yapacağız. Sizden bir kuruş almadan. İçinde tuvaleti olan, içinde oturup dinlenebileceğiniz, zaman geçirebileceğiniz, televizyon seyredebileceğiniz. E ben Zonguldak taksicisini biliyorum. Yeri geliyor burada saatlerce bekliyorsunuz. Arabanın içinde yatmaktan ya da havaları iken şurada oturmaktan perişan oluyorsunuz. Şimdi ben sizden şunu rica ediyorum. Ben otuz Mart'ta bu görevi alabilirim. Aldığımda eğer bu söylediklerimi size yerine getirmiyorsam Allah aşkına şuradan geçerken beni bu caddeden geçirmeyin. Her belediye başkanı seçildiğinde geliyor ya da seçim zamanı geliyoruz, oy istiyoruz. beş sene sonra bir daha geldiğimizde herkes boynuna atlıyor. Ya bırakalım artık bunu. Hakkımızı arama zamanı gelmedi mi? Burada değişiklik zamanı gelmedi mi? A partiyi denedik, B partiyi denedik. Hiç yerelde hizmet vermeyen sıra bizde diyoruz. Karabük, Bartın, Kastamonu belediyelerine yıllardır hizmet ediyoruz. Burada belki onunla oralı olan arkadaşlarımız vardır. Gidin bir oraları görün. Ya onu bırak durakları. Siz bu yüzden ekmek yiyen adamlarsınız. Allah aşkına şu yaza kadar Zonguldak yolların şu ana caddelerinde asfalt var mı? Mahallelere çıktığınızda kaç sefer ön takım yaptırıyorsunuz bir senede? İl başkanımız burada. Geçen televizyonda söyledi. Bu sene dört sefer diyor ön takım yaptırdım. Size yazık değil mi? Lastiğe yazık değil mi? Ön takıma yazık değil mi? Kazandığınız kaç para ki onlara veriyorsunuz?
Çalıştığımız parçaya ustaya gidiyor işte.
E şimdi abi bu zaman sandıka ders verme zamanı. Ben sizden şunu rica ediyorum. Eğer bana inanıyorsanız, bu işi yapabileceğimi görüyorsanız bir sefer bize teveccüh. Bir